Merhaba, ben Murat, Junivo'nun kurucu ortağıyım. E-ticaret firmalarının ellerinde müşterilerini tanımaya yönelik, aynı zamanda müşteriye özel kampanya yapmaya yönelik birçok veri bulunmakta. Oysa ki fiziksel mağazalarda bunun eşdeğeri bir veri yok. Sadece kapı sayacı ve fatura bilgisi bulunmakta. Doğal olarak bu büyük bir problem teşkil etmekte. Çünkü her 10 liranın 9 lirası fiziksel mağazalarda harcanmakta. Dolayısıyla fiziksel mağazaların ciddi analitik yatırım yapma zorunluluğu bulunmaktadır. Bir an e-ticaret firmalarıyla aynı seviyede veriye sahip olduğunuzu ve müşterilerinizle mağaza içinde gerçek zamanlı iletişime girebildiğinizi hayal edin. Junivo'nun WiFi360 çözümü bu anlamda 3 bacaklı bir çözümdür. Analitik modülüyle müşterilerinizin mağaza içi davranışlarınızı ölçmenize yardımcı oluyoruz. Sosyal WiFi ile müşterilerinize kaliteli bir internet hizmeti sunmanızı sağlıyoruz. Kişiselleştirilmiş iletişim modülüyle de müşterilerinizle mağaza içinde gerçek zamanlı iletişime girmenize yardımcı oluyoruz. Junivo'nun vizyonu fiziksel perakendecilerin müşterilerine mağaza içinde en etkin dijital deneyimi yaşatmasıdır.